Değerli dostlar, Boca Trade kanalından herkese merhabalar. Bugün de sizlerle birlikte YouTube'da canlı yayınımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu canlı yayında neler olacak? Şimdi görmüş olduğunuz gibi sol tarafta sinyal başlığı altında grupları mevcut. Şimdi buradaki alttan başlıyorum. Crypto IDEX 724 Free. Eskiden bilirsiniz arkadaşlar 724 sinyal grubumuz vardı ve bu sinyal grubunda sadece Crypto IDEX sinyalleri gelip ona göre işlemler açılıyordu. Bu şekilde de devam ediyor. 724 sinyal grubuna girebilmeniz için referans linkinden üye olup açıklama kısmında bunların hepsi mevcut. Tablo sistemine uygun bir yükleme yapmanız gerekmekte. Minimum tablo sistemine uygun bakiye ne kadar diye soracak olan arkadaşlarım için 3250 lira ve üzeri yatırımlar için bu Crypto IDEX 724 sinyal grubuna ücretsiz bir şekilde giriş sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Yukarıya da aşağı yönlü bir sistemdir ve yön bilgilendirme sistemidir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi bunları canlı yayınımızda zaten sizlere açık açık göstereceğim. Nasıl kullanılıyor, işlem başarı oranı nedir? Bunları sizlerle beraber göreceğiz. Burada bir de referans sinyal, free sinyal grubumuz var arkadaşlar. Yine bu da dakikalık işlemler değil de 5'er dakikalık işlemler. Yani daha az sinyal geliyor aslında. O yüzden bunun şartları da şu şekilde. Referans linkinden üye oluyorsunuz. Daha sonrasında 500 lira ve üzeri yatırımlarınızda referans sinyal grubuna katılım sağlayabiliyorsunuz. Tamamen ücretsiz. Bununla beraber yukarıda da görmüş olduğunuz gibi Boca Trade Free Sinyal grubumuz var arkadaşlar. Genel bir gruptur. Herkese açıktır. Bunun amacı da şu şekilde. Her gün günlük 1 saat olarak sizlere sinyal gönderir ve demo hesaplarınızda işlemi kendiniz test etme olanağı sağlar arkadaşlar. Kendiniz demo hesaplarınızda gelen sinyallere işleme girerek başarı oranını sizler kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Aslında bu kendini kanıtlamak için kurulmuş bir sinyal grubudur. Geçmişe dönük verilere baktığınızda da zaten sinyallerin başarı oranı görmüş olduğunuz gibi ortada olacaktır arkadaşlar. Sizler de deneyince ne demek istediğimi daha net bir şekilde anlayacaksınız. Bu grupta Telegram'da arkadaşlar Boca Sinyal grubu yazarsanız ücretsiz bir şekilde sizler de katılım sağlayıp günlük en az 10 tane sinyal alabilirsiniz arkadaşlar. 10 sinyal 3 tekrar girildiği için 30 sinyal olarak adlandırılabilir. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyacağız. Sadece Crypto IDEX ile alakalı sinyaller değil, burada görmüş olduğunuz gibi Bitcoin, Euro, dolar, altın, Crypto IDEX gibi sinyalleri ücretsiz bir şekilde gönderiyor.
Ama tekrardan hatırlatmasını yapıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Sadece yön bilgilendirme sistemidir arkadaşlar. Daha sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi 3 ayrı grup var. Grupların profil resmine baktığımızda ise kripto indeks sinyalleri, euro dolar paritesi sinyalleri ve euro ile Kanada dolarının paritesi grubu mevcuttur arkadaşlar. Bunlar tabii ki bizim referans grubu üyelerine özel artı ücretli bir gruptur. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki işlem 50 lira olarak işleme girdim. 92 lira 50 kuruş da bana tekrardan verdi arkadaşlar. 5 dakikalık işlem açtım. Bu da referans sinyal grubundan gelen sinyaldi arkadaşlar. Kripto indeks görmüş olduğunuz gibi 21.35 51'de giriş sağlamış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu sinyal de başarılı. Yani sadece referans linkinden üye olup da 500 lira gibi küçük bir miktar yatırıp ücretsiz bir şekilde bu gruba katılabilirsiniz. Tabii ki referans linkinden üye olduktan sonra Telegram'dan binomo destek _bot adresinde ikinci sekmede olan ID doğrula butonunu kullanarak ID'nizi doğrulattıktan sonra yükleme yapınız arkadaşlar. Eğer ID'niz doğrulanmadıysa tekrar bir hesap açmak zorunda kalacaksınız. İkinci bir seçenek şu. Diyelim ki Binomo hesabınız var, aktif olarak kullandığınız ama Boca Trade grubuna katılmak istiyorsunuz. Boca Trade sinyalleri almak istiyorsunuz. Bunun da çözümü şu şekilde arkadaşlar. Eski bulunmuş olduğunuz hesabı kapatıyorsunuz. İçindeki tüm parayı çektikten sonra yeni bir hesap oluşturuyorsunuz. Referans linkini kullanarak ve ID numaranızı doğruladıktan sonra yükleme yapabiliyorsunuz. Eski statünüz Gold ya da VIP ise de yeni hesabınızda mail atıyorsunuz. Eski hesabıma artık erişimim yok. Yeni hesabım bu. Statümün güncellenmesini talep ediyorum derseniz gün içerisinde eski hesabınızdaki statünüz neyse aynı şekilde yeni oluşturmuş hesabınızda işlemlerinize devam edebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi grupların ne işe yaradığını, nasıl katılabileceğinizi sizlere anlatmaya çalıştım. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa Telegram'dan Boca Destek kullanıcı adına yazdığınızda sizlere destek sağlıyor olacaktır. Kazançlı günler sizlerin olsun diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.